Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere uzun zaman sonra mod tanıtımı videosuyla birlikteyiz. Neden uzun zamandır arkadaşlar? Ee, yani bu seri aslında bitirmeyi düşünmüştüm ben ama sonra baktım sadece iki üç tane video yapmışım ve ben de yeni bir video atmaya karar verdim. Bir ay sonra tekrardan merhaba. Biraz işlerim vardı, o yüzden video atamadım. Ee, isterseniz başlayalım arkadaşlar. Bu videoda e, yani bu mod tanıtımında sizlere Storage, zaten ben ismini yazacağım aşağıya, Storage Drawers adlı modu tanıtacağız. Bu modumuz arkadaşlar bizim e, size daha önce de bahsetmiştim bir videoda, hatırlıyorsam. Bir videoda bahsetmiştim. Bunlar arkadaşlar bayağı şey var. Bunların hepsini göstermeye çalışabiliriz belki. Mesela bu arkadaşlar, mesela diyelim ee, diyelim ki eşyalarınız çok fazla var. Mesela diyelim grasslardan çok fazla var. Şöyle bir sürü alalım abi. Diyeceksiniz ki ben bu grassları, yani grass demeyeyim de çimenleri nereye koyacağım? Nereye koyacağım? Arkadaşlar ee, eğer bunda, yani bilirsiniz zaten, ben şimdi anlatamıyorum ama ee, arkadaşlar bu bir sürü e, bir sürü bloğu tek bir çatı altına toplayabiliyorsunuz. Yani mesela bakalım, şunu atalım elimize. Diyelim ki bunu yaptık. Bunun yapılışını da göstereyim hatta. Yapılışı şöyle bir şey gelelim. Ben inventory şey moduna Not Items'ı indirdim. Oak yazalım arkadaşlar. Oak yazalım. Oak. Oak. Ha. Yok, bunun yapılışını istiyorum. Re. Arkadaşlar yapılışı şu anda ekranda gösteriyorum. Yapılışını e, ekranda görebilirsiniz. Tamam. Zaten hep aynı. Şimdi bunu açtığınızda arkadaşlar mesela nasıl diyeyim? Ha, bunu açamıyoruz. Ee, öncelikle şey blok koymamız gerekiyor. Buraya arkadaşlar şöyle sağ tıklayacaksınız. Bakın shift'e basıp sağ klik yaptığınızda yok. Ee, yok. Direkt sağ tık, özür dilerim. Arkadaşlar. Ben de modu bayağı unuttum. Oyuna zaten e, giremiyorum pek fazla. Neyse. Sağ tıkladığınızda bakın. Görüyor musunuz? Hep bak. Shift bir şeye bastım herhalde. Bir tuşa bastım. Hepsini aldı. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Mesela ben bütün envantere doldurayım grassları. Şöyle bütün slotu daha doğrusu. Şöyle Hepsini gördüğünüz gibi alıyor. Hepsini. Görüyor musunuz? Bir epi e, ona da değineceğim, merak etmeyin. Bir epi yani eşya taşıma gibi bir şey ama e, tabi sırtımıza alamıyoruz. O farklı bir modda göstereceğim bunu. Gördüğünüz gibi şimdi buna sağ klik yaptığınızda abi görüyor musunuz? Ne kadar fazla olduğunu gösterebiliyor size. Bakın ne kadar koymuşuz. sekiz yüz doksan altı tane koymuşuz. Bu arada ben oyunun bir dakika. Heh, şöyle daha güzel görünüyor herhalde. Bilmiyorum. Bir dahaki mod tanıtımında söyleyin arkadaşlar. Sizce böyle büyük mü göstersin şeyi yoksa küçük mü göstersin? Onu yorumlarda yazın. Çok mutlu olurum. Her neyse biz devam edelim. Gördüğünüz gibi sekiz, sekiz yüz doksan altı tane çimenimiz buraya eklendi. Bunları da değineceğim. Değineceğim. Ben de pek modu bilmiyorum. Öyle çok bildiğim söylenemez. Bu arada kasıyor mu oyun ya? Yani biraz kasıyor. Bence sizde kasıyor mu bilmiyorum da. Ee, ondan sonra e, almak içinse arkadaşlar sol tıkladığınızda, evet, sol tıkladığınızda alıyorsunuz. Ben Creative'e geçtiğim için Creative'e geçtiğim için arkadaşlar e, kırma, sanki kırdığım gibi oldu. Ama alabiliyorsunuz böyle. Sonra işte sağ sağ tıkladığınızda geri alıyor. Shift yapıp sol klik yaptığınızda hepsini bir stack alabiliyorsunuz. Eğer bir stack varsa en az. Direkt veriyor. Sağ klik yaptığınızda diyeceğim de sağ klik acaba modda bir sorun mu var, onu çözemedim bak. Hadi bak ya, kırdım. Ee, neyse sol tıkladığınızda hepsini alıyor. Ben kusura bakmayın arkadaşlar, biraz unuttum ben bu modu. Bu arada bunu da atalım. Öyle kalsın. Ee, böyle alabiliyorsunuz dediğiniz gibi. Sonra tekrardan bir Game Mode bire geçelim abi. Gelelim. Sonra arkadaşlar bunları upgrade diyebiliyoruz. Bakın mesela renkli renkli. Şöyle göstereyim. Renkli renkli. Bir sürü var bakın. Bakın. Ama ben en çok bunu beğeniyorum. Bu da aslında hoşuma gitti de. Bu nadir bir odundan yapılıyor. Bu çok tatlı ya. Bu bir bird bu arada. Bird. Çok tatlı bak. Çok güzel. Bu normal. Basit zaten. Bunların hepsi basit diyor. Yok. Bir tek bu basit. Yani basit. Neyse. Ee, bir dakika. Arkadaşlar. Heh.
Kusura bakmayın arkadaşlar, kapıyı kapattım. Affedersiniz. Ee, ne diyordum? Dediğim gibi çok tatlı bir renge sahip bu. Her neyse, e, burada da bunlar var işte. Aynı işlevi görüyor bunlar. Ama bunlar daha kaliteli bence. Yani sanki böyle bir şey gibi duruyor. Ee, şey var ya arkadaşlar, neydi bu? Ee, e, masanın yanında e, çekmece. Çekmece gibi duruyor. Yani tek şu eksik. Böyle açtığımız zaman e, sanki böyle gerçekçi olsun diye. Neyse, çok uzattım. Gördüğünüz gibi bunlar da aynı işlevi görüyor. Gene ne alalım mesela? Gravel alalım. Yani ta, e, çakıl. Gördüğünüz gibi e, bunları da sıralayabiliyorum. Yok, sıra. He, hepsinden almam lazım. Gördüğünüz gibi. Bunlar da böyle. Sonra böyle bir şey geliyor. Böyle bir şey geliyor. Ee, bu da herhalde masa gibi bir şey. Bilmiyorum, masa mı bu? Yok, masa değil, değil de bence güzel bir masa olabilir bundan. Ee, sonra başka tan e, göstereceğim bir şey yok. Bunlar da upgrade arkadaşlar. Bunları böyle verdiğinizde Aa, bak çok güzel göründü bak. Upgrade ettim bildiğin. Bu upgrade miydi? Aynen upgrade. En güzelini en son e, sürümüne getirdim. Bakalım değişmiş mi bir şey? Yok, değişmemiş de buraya şey gelmiş. Upgrade gelmiş. Bunu da böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bunları yapabiliyor muyum? Oo, bunları da yapabiliyorum. Çok iyi. Çok iyi. Bunu yapabiliyor muyum? Diyecektim, yapamadım. Ee, dediğim gibi çok bir şey yok aslında bu modda ama bence sev, e, sevdiğinizi düşünüyorum. Aşağıdan yorumlardan arkadaşlar, yorumlardan buna puan verin. Bu modlara her modda bir puan istiyorum. Yani işte beş, max beş puan. İşte neden e, işte üç puan, iki puan falan verin. Nedenini de yazın. Bakın öyle daha güzel oluyor. Sanki böyle oylama yapıyor gibi. Her neyse. Ama isterseniz yapmayabilirsiniz. Yani izleyip beğenip yani yorum e, böyle bir yorum yapmaya da bilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ama ben yap yap yapmanızı öneriyorum. Ee, dediğim gibi mod bu şekildeydi. Ee, arkadaşlar mod bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.